Selamlar, ben bushcraftokulu.com ekibinden Sait Gülüm. Konteyner projemizin 4. bölümüyle karşınızdayız. Bu bölüme başlamadan önce sıkça sorulan sorulardan biri olan konteyner yapılar için ruhsat gerekiyor mu sorusuna bir cevap verelim. Daha önceki videolarda da bunun cevabını vermiş olsak da tekrar açıklama gereği duyduk. Türkiye kanunlarında 3194 sayılı İmar Yasası 5. maddesinde yer alan karara göre karada suya daimi yani kalıcı ya da muvakkat yani geçici resmi ve hususi yeraltı ya da yerüstü olmak üzere inşaat yapılması halinde gerekli izinlerin alınması net bir şekilde açıklanmaktadır. Konteyner evler daimi yapıya uymasa da muvakkat yani taşınabilir geçici anlama gelen yapılardır. Bu nedenle yerleştirilmesi, inşa edilmesi sürecinden önce gerekli izinlerin alınması zorunludur. Konteyner ev için ruhsat alınırken gerekli evraklar şunlardır. Ruhsat alımı için başvuru dilekçesi, tapu belgesi, belediyeden alınması gereken imar durum belgesi, kadastro müdürlüğünden alınması gereken aplikasyon belgesi, Mimarlar Odası onaylı mimari proje, Mimarlar Odası'ndan alınacak sicil belgesi, elektrik tesisat projesi oda onaylı bir şekilde alınmalıdır. Sıhhi tesisat projesi yine oda onaylı olarak eklenmelidir. Zemin etüt raporu belgeler içinde olmalıdır. Yapıya ilişkin tüm detayların verildiği bilgi formu evraklarının eksiksiz bir şekilde sunulması gerekir. Bu konuyu tekrar açıkladıktan sonra projemizin hangi aşamada olduğunu gelin birlikte izleyelim.
Kafanıza göre.
Aynen öyle.
Terlikler çıksın mı?
Çıksın ya, biz terlik bizim tarzımız bu. İş güvenliği yüz taraf <laughs> güzel.
Tamam
İş güvenliği var.
Yok ya, benim böyle çıksın. Şuraya kadar.
Yani üstü şişhane altı memişhane dedikleri bu.
ben sorayım da sen yürürken falan çıkar şimdi. Neyse başladı zaten.
Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Bu girişi de bir türlü beceremiyorum.
Olmadı.
Bir de şu var. Hepinize merhaba arkadaşlar. Heyecanlı giriş bu. Daha dinamik. Bugün kameranın arkasında bize Bushcraft Okulu'ndan da yorumlar yapan, enteresan yorumlar yapan bir arkadaşımız var.
Enteresan yorumlar yapan.
Kimliğini açıklamamızı istemedi ama adı Hüseyin.
<laughs> Hoparlörde mi?
Altta yazacağız.
Altta yazacağım. Bütün adresi, bilgiyi vereceğim onunla ilgili. Adam tam bir teknoloji manyağı. Onunla ilgili ayrı anlatacağım. Sağ olsun bugün çekimlerimizi o yapıyor. Ve hatta öyle ekipmanlar var ki böyle acayip ekipmanlar var. O havada uçan şeyler hep Hüseyin'in bu arada. Artık sesimiz de iyi geliyordur diye düşünüyorum, değil mi?
Kesinlikle çok güzel bir ekipman var gerçekten.
Evet. Şimdi geyik kısmı iyiydi. Şimdi ne yaptık? İnsanlar bizim bu geyiğimizi, <laughs> yaptığımız işi merak ediyorlar burada. Biz de merak ediyoruz. Şimdi konteynerda kaldığımız yerden projeye hızlı bir şekilde devam ettik. Bir hafta içinde sizlere neleri topladık onları da gösterelim. Aç bakalım. Tananana. Emrah kuyruğuyla beraber. Kuyruğu da çok yakışıklı olmamış mı? Ben dedim onu uzat diye. Evet. Burası aslında zemin. Biz zemini döşedikten sonra bunu yere yatırıyoruz. <laughs> Duvarı katlaması daha kolay. Laminat parke kullandık buraya. Şimdi diyeceğiz ki dış cephede laminat parke mi kullanılır? Ama konteyneri biz yerine koyduktan sonra bu kapakları da üstünü kapatacağımız için bir veranda şeklinde buraya çok su temas etmeyecek. O yüzden de içeride kullandığımız laminat parkeyi dışarıya da kullandık. Etrafına bir çerçeve döneceğiz. Yetiştirebilirsek o görüntüyü de vereceğiz orada. Şimdi cepheye bakalım ne oldu. Tabii doğramalarımız takıldı. Doğramalar alüminyum doğrama takıldı cephede. Hep şeyi konuşuyorduk ya. Plastik doğrama mı olsun, alüminyum doğrama mı olsun, ahşap doğrama mı olsun? Hepsini yapabiliriz bunların. Biz alüminyum doğrama tercih ettik. Mustafa abi sağ olsun bize bu konuda yardımcı oldu. Bu normal sürgülerimiz bizim. Buyurun, kameramanlar önden. Terlikleri çıkar diyor ama çıkarma, yerleri yeni sildik. Bas üstüne. Sil. Çıkarma çıkarma.
Bas bas. Çıkarma çıkarma.
Bas bas.
Ya çıkarma dedim.
Ha, işte kameraman. Buyur geç.
Ben çıkarım.
<laughs> Şimdi burada içeride neler yapıldı? Duvar kağıtlarımız yapıldı. Boyanabilir duvar kağıdı bunlar. Zaten yeni yapıldı. Komple alçı çekmediğimiz için sadece file yerlerinde şu izleri görürsünüz. Tavan boyanacağı için bu izlerin de bir önemi yok. Çünkü komple tavan boya yapılacak. Şimdi renge karar vermeye çalışıyoruz. Mobilyamızın rengine karar vermeye çalışıyoruz. Onlar zaten belli renkleri de. Odalarda gördüğün gibi parkelerimiz yapıldı. Doğramalarımız takıldı. İçeride yine doğramalarımız çalışıyor. Kablolarımız bayağı artık böyle bir ev gibi değil mi burası ya?
Aynen aynen.
Bunlara pistonları var. Şu şekilde açılır kapanır yaptık. Bunun tersini de mutfakta kullandık. Normalde sürgü de yapabilirdik bunları. Neden sürgü yapmadık? Orada da önemli bir detay var. Sürgü doğramalar genelde böyle rüzgar içeri alıyor deniyor ya. Bir de doğada yaptığımız yapılarda biz rüzgar almaması için sürgü çok kullanmamaya özen gösteriyoruz. Yani normal kanat doğramalar bizim için daha iyi oluyor. Mesela mutfakta da bunu oradakilerin tam tersini yaptık.
Dışarı doğru açılan yaptık böyle ki hani açık kaldığında yağmur mağmur böyle gitsin, içeri girmesin diye.
İçeri girin.
Bu da güzel oldu ha.
Evet.
Şey de güzel çalışıyor.
Sistem.
Sistem iyi çalışıyor.
Evet.
Bir tane giriş kapımız var burada. Bunu da komple cam yaptık. Buradaki karanlık alanı aydınlatsın diye. Zaten hani eve giriş çıkışları da bu kapıdan yaparız dedik. Kilitledin mi sen bunu? Yok, açıkmış.
Yok abi.
Şöyle bir kapımız oldu burada. Güzel oldu. Ev gibi oldu ya. Banyomuz var. Devam ediyor. Burada yalnız karardı hava. Biz yanlış zamanda yapıyoruz ama Hüseyin'in gerçi oyuncakları bunları güzel çekerdi. Şöyle duşakabinimizi koyduk. Duşakabinimiz hazırlandı. Bu ölçüye göre tam yerine denk geldi. Bu denk gelmedi aslında. Biz ölçüyü bilerek verdik böyle. Şimdi klozetimiz ve mobilya lavabomuz da gelecek buraya. İçeride biraz daha koyu tonlarda. Bu arada seramik kaplamadık, onu da anlatalım, değil mi?
Evet.
Seramik neden kaplamadık? Hareket ettiğinde bu konteyner, o seramiklerin çatlama patlama olayından kaçınmak için suya dayanıklı duvar kağıdı kullandık. Bunların fiyatlarıyla ilgili de zaten bilgiyi biz dediğim gibi konteyner iş bittikten sonra ne masraf yaptık hepsini Bushcraft Okulu'nun sitesinde yayınlamayı düşünüyoruz demiştik. Onu o şekilde yapacağız. Yine yatak odamızın duvar kağıtları, zemini, doğramaları bitti. Bunlar tabi buraya kadar böyle de açılabiliyor. Aynı zamanda şimdi ayarlarını biz yerinde takacağız bunların. Şu an takmadık. İstenilen şekilde işte ayarlanabilir şekilde tık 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 kademeli açabileceğiz bunları. Ama bayağı bildiğin güzel oldu ya.
Evet. Çok güzel.
Siz bunu ne yapıyorsunuz? <laughs> Şu anda ne yapıyorsun? <laughs> Herkes bir yere kaçıyor.
Biraz geç kaldık ışıktan da.
3 kişi ama rahat.
Tamam tamam, boş ver boş ver, yeter.
3 kişi rahat şey yapıyor, hareket ediyor.
Bir tane yeter.
Evet, o algı algılanmıyor değil mi? Hani derinlik algısı algılanmıyor.
Evet bak, duvar kağıtlarıyla zeminler döşendikten sonra artık gerçekten bak böyle sanki bir ev havasına bürünmeye başladı. O endüstriyel şey yok. Mesela şey demişlerdi bize yorumlarda. Abi Bushcraft Okulu daha doğal şeyler kullanın, ağaçlar vesaireler.
Evet.
Ben de hep şey dedim ya, maliyetle alakalı. Maalesef ülkemizde ağaç ya da buna benzer ürünler biliyorsunuz pahalı şeyler. Hani paletlerden alalım bir şey yapalım. Zaten yapacağız bu tip şeyleri. Ne yapacağız mesela? İşte bir oturma alanı, bir masa, verandası, yani o Bushcraft'ın vermiş olduğu dallarla mesela bir atıyorum aydınlatma, avize, bu tip şeylerle zaten süsleyeceğiz.
Veranda.
Ne yapacaktık? Hem modern hem de natürel bir şey olsun.
Hem de natural.
Yani minimal bir tasarım böyle.
Bundan sonraki aşama ne?
Bundan sonraki aşama şimdi mobilyalarımız yapılacak. Kapılarımız, sürgü kapılarımız yapılacak. Mobilya uygulamaları ile ilgili Barış'ın yanına gideceğiz. İstediğimiz, kafamızda olan şeyleri, çizdiğimiz şeyleri önüne koyacağız. Biz bunları istiyoruz diyeceğiz. İşte mutfağımız ve kapılarımız. Zaten iş bitti artık. Başka da bir şey kalmadı. Avize seçimleri, işte bu lavabolar, ankastralar, ıvır zıvır onlar gelecek.
Aynen öyle. Lavabo.
Hafta sonuna yetişirse onlar da onları da gösteririz. Yoksa bir sonraki videoda artık zaten final videosu olur. Bunu kapatırız. Neden? Çünkü <laughs> biz bir yedik.
Şimdi onu göstereceğiz mi?
Buraya inşallah bip koymayı unutmayın. Unutmam.
İnşallah.
Şimdi onu da gösteririz. O da farklı bir videodu. Biz bir projeye daha başladık. Yani çok proje var elimizde ama şu an yaptığımız proje diyecek bir şey bulamıyorum ben. Sen söyle. Ben gidiyorum. <laughs>
Merak ettim onu. Ne kadar Sen de.
Bir şey almayacaktır ya. O kadar da abartacak bir şey yok.
Ya benim sıkıntım ne biliyor musun? Tarihin bir tanesini verdin ya.
Evet.
Acaba sıcak su mu o bir tanesi? Değildir herhalde.
Hayır oğlum, oradan mı geldin?
<laughs> İnşallah değildir. <laughs>
Şaka yapıyorsun.
Çiftli ya.
Tamam. Tek buradan gelmedin mi?
Tek buradan mı geldik onu bilmiyorum. <laughs> Tekten geldik tekten.
Tek de geldiysen sıkıntı yok. EX
Hatta birine sıcak çekemedim bak, orada ikili yoktu. Şeyde o lavaboda sıcak musluk yok. Var mıydı oraya sıcak?
var ya, iki tane çıkış var orada da.
Ha tamam, sıcağını ayrı çektim onu sonradan. Benim o ikili koymadım onun. İki çift çıkış var ya orada.
Evet.
Biri sıcak biri soğuk. Ama çok mesafeler uzak onların. Ama taharetteki direkt şey. Ne diyorsun?
Taharetteki sıcaksa Emre abiye söyle abi. Biraz yanar yani. <laughs>
Barış'ın yapmış olduğu o bilmece hatırlıyor musunuz? Birinci bölümde miydi o, ikinci bölümde miydi?
İkinci bölümdeydi.
İkinci bölümde o yaptığı hani böyle kapanmadı o.
O resmini arıyorum şu anda onun.
O çeker o. O hiç sıkıntı yok. Hele bunları anlatırken direkt çeker. İkinci bölümde Barış'ın bilmece gibi yaptığı tesisat projesi var ya bizim tesisat, su tesisatı. Hani biz yaparız. Ne var ya tesisatta dedi. Az önce onu konuşuyorduk. Anladın değil mi mevzuyu?
Anladım. Fotoğrafını bulmaya çalışıyorum zaten.
O yüzden mi korktun sen de?
Tesisatın fotoğrafını.
<laughs> Onun videosu var, videosu.
Aa, var mı abi?
Harbi mi?
Varsa bir göster.
Abi göreyim abi onları.
Aynen aynen. Bir görsün ona göre.
Başıma ne geleceğini bilmiyorum.
Mesela tut diyelim böyle bir şeyde sıkıntı oldu. Ne yapıyorsunuz?
Yıkıyoruz.
Ne yıkıyorsun?
<laughs>
Neyle yıkıyorsun?
Ne yap?
Dedi, pirille mi? Sabunla mı?
Çekiçle.
Çekiçle yıkıyorsunuz ha. Çekiçle yıkamak da iyi olmuyor.
Balyozla.
Çok hijyen olmuyor çekiçle yıkmak. O yüzden çekiçle yıkmayalım biz onu Burkay.
Bütün yaptığınız iş yabana gidebilir yani.
Sana güveniyorum Burkay, kurtarırsın sen bizi.
Ama şey gibi abi, ikisinden biri sıcak suysa şey yaparız. Depoya olan tarafı sıcak suya veririz.
Yani.
Pislik sıcak suyla gider.
Aynen.
Allah aşkına bak, ben sana anlatıyordum inanmıyordun ya bana, bak adam buldu bak tesisatı bak.
Bildiğin işçilik var bu.
Ya Burkay.
Orada kaç dirsek var biliyor
Hatalı bir şey var mı bir onu söylesem bana.
Oha.
<laughs> Bunu kesin koyacağım.
Labirent gibi değil mi?
Abi öyle.
Abi harbiden neler yapmışız ya.
Suyun başı döner abi.
Ben şu işçiliği yapsam 3000 liradan aşağı yapmam yani.
Değil mi?
Şöyle. <laughs>
<laughs> Alayım abi. Kaç liraya alırdın Burkay?
Ben 3000 lira yazarım buraya.
2 yazdım abi.
Bildiğim burada emek var abi.
Tamam da bir şey diyeceğim.
Bushcraft okulunun bütçesi.
Peki bir banyo için, bir mutfak için bu tesisata gerek var. Böyle bir şey yapar mıydın?
Şuradaki dirseği iki dairede falan anca yani.
Değil mi? 96 tane dirsek var orada.
Şaka yapıyorum.
Hemen hemen.
Ya konteyner dirsekler üstünde kurulu.
Peki Burkay yanlış olan bir şey var mı? Bir yürüsene bak.
Şu anda yok abi.
Yanlış mı? Hepsi yanlış onun.
Şimdi şunu sıcak su olarak farz edelim.
Yanlış değil diyor bak. Evet, Burkay bilmecemizi labirent bulmacasında sona doğru gidiyor.
Geldi. Soldaki sıcak. Bu sağdaki soğuğu almış. Ana boru bu. Doğru. Doğru. Buradan devam etmiş. Doğru ya.
Doğru değil mi?
Hiç sıkıntı yok.
Bir de şeyinkini de çek var mı içerisi?
Şıkır şıkır çalışır burada.
Var.
Onu da bir göster.
Şıkır şıkır çalışır burası. Hiç sıkıntı yok.
Sadece borularda biraz fazla su olmuş. Sular kesilse de.
Yani biraz fazla dönem işli yapmışsınız abi bildiğin şöyle yani.
Yani biz suyu bastığımızda içine yarım ton biriktirir değil mi onlar?
Direktörü aynen su kentisine birebir yani depo falan kurmaya gerek yok.
<laughs> Sular kesildikte açılana kadar olan süreçte su basar.
Öbür fotoğrafı da açsana abi.
Depo falan kurmaya gerek yok.
Dur onu da bulayım.
Şimdi bu da videonun sonunda bonus olsun. Bonus bilgi. 20'lik konteyner nasıl yapılır? <laughs> Bir bonusumuz eksikti.
Bir tane de yavru doğurdu. Hani kazan hikayesi gibi Nasrettin Hoca'nın. Bu da ikinci bonusumuz. Bayağı bir bonus var bizde. Bunu da İzmir Urla'da bir köpek oteli yapılıyor. Jülide Hanım'ın yaptığı güzel bir proje. Kendi başından sonuna kadar her şeyle kendi ilgileniyor projenin. Bizden de böyle bir şey istedi yapalım diye. Biz de onun yaşam alanını oluşturuyoruz orada. Bu görev de bize düştü. Çok da keyifli bir bayan. Onunla ilgili de hatta bir röportajımız olacak. Neden konteyner yapıda ya da neden konteyner yapı tercih etti? Bununla ilgili kendi fikrini sunacak. Onu da bu kanalda yayınlamayı düşünüyoruz. Şimdi bu da bizim üçüncü bonusumuz. Bunu ben anlatamayacağım. O yüzden Emrah'a devrediyorum. O anlatsın.
Ben mi anlatacağım bunu?
Ben bilmem. Ben valizi topladım.
Egemen.
<laughs> Gittim.